Sürdürüyoruz sayın seyirciler. Sakarya'da havai fişek fabrikasında taşıyan bir kamyonda patlama meydana geldi. Patlamada üç asker şehit oldu, on iki kişi yaralandı. Şimdi kameralarımızı olay yerine çevirelim. Arkadaşımız Emirhan Öztürk karşımızda. Emirhan, nedir son gelişmeler, senden dinleyelim.
Evet, bölgede yeni bir hareketlilik, yeni bir gelişme bulunmuyor. Bizlerin olduğu nokta olay yerine yaklaşık üç yüz elli dört yüz metre uzaklıkta son kontrol noktasındayız. Buradan aşağı girişimize izin verilmiyor bizlerin. E, son gelişmeler sizin de belirttiğiniz gibi üç jandarmanın şehit olduğu, on iki yaralının da tedavilerinin sürdüğü yönünde. Bir yaralı, ağır yaralı ameliyatta kamyon şoförü o isim. E, on bir isimse yine jandarma personeli olarak tedavileri devam ediyor. Şimdi biz farklı bir şey göstermek istiyoruz. E, patlamanın şiddetini gösteren bir detay aktaracağız sizlere. Hemen kameraman arkadaşım Eser Bakan e, buradaki kamyon parçasını göstersin sizlere. İşte patlamanın şiddeti öyle fazlaydı ki burada kamyonun parçası bizim bulunduğumuz, yani üç yüz elli dört yüz metre yaklaşık uzaklıktaki bölgeye kadar uçtu. Üzerinde yanık izleri var, bunları görebiliyoruz. Patlamanın şiddetiyle kamyondan fırlayan bu parça yalnızca o bölgedeki alanlara, o bölgedeki tarlaya ve taş ocağının çevresine yayılmadı. Yani üç yüz elli dört yüz metrelik bu bölgeye de yayıldı, buraya kadar uçtu. E, bir başka tahminimiz de şuradaki e, kazılmış bölge yönünde. İşte o parça ilk uçtuğunda buraya saplandı. Buradan buradaki deliği oluşturduktan sonra sekip az önce gösterdiğimiz bölgesine ulaştı. Burası dediğimiz gibi son kontrol noktası. Burada giriş çıkışlar kapatılmış durumda. Olay yerine hiç kimsenin girişine izin verilmiyor. İçeride hummalı bir çalışma var. Tüm detaylar, tüm deliller titizlikle inceleniyor. Az önce gösterdiğimiz parça kamyonun e, patlamanın şiddetini gösteren bir detaydı. E, burada bulunduğumuz bölgede en net gösterebildiğimiz nokta bu. Yeni bir gelişmeyi içeriden takip edemediğimiz için bizler de resmi açıklamaları bekliyoruz. E, bölgede titizlikle çalışmaların devam ettiğini söyleyelim. Özellikle ihmal üzerinde durulduğu için içerideki ekipler yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Bizler de yeni bilgiler oldukça sizlere bağlanmaya, detayları aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik sözü yeniden merkeze bırakalım.
Emirhan Öztürk.